Özgür Haberler'den herkese iyi akşamlar. on beş Ocak'ta Berlin'de L L L yürüyüşü yapılacak. M L K P M K üyesi Ahmet Çoreş ve komutan Fırat Neval'in anmaları devam ediyor. L C Y iki deposunda işten atılan işçilerin direnişi dördüncü gününde. altmış beş yaşındaki Veysi Taş, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerindeki tecride karşı bedenini ateşe verdi. Günün gelişmeleriyle Özgür Haberler başlıyor. on beş Ocak'ta Berlin'de Rosa Luxemburg, Karl Liebknecht ve Lenin anma yürüyüş gerçekleştirilecek. Bu yılda yürüyüşe binlerce kişinin katılması bekleniyor. Devrimci, sosyal, devrimci ve sosyalist örgütler yürüyüşe çağrılar yaptı. Bizler de bu çağrıları bu ekranlarda yer, yer vermeye çalıştık. Şimdi de Avrupa Ezilen Göçmenler Konfederasyonu Konsey Üyesi Mesut Duman ile bu konuyu konuşacağız. Merhaba Mesut, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Güneş.
Evet Mesut, hemen sormak istiyorum. Bu yılda on beş on beş Ocak'ta Berlin'de Luxemburg, Liebknecht ve Lenin anılacak. AvEG-Kon'da yıllardır yürüyüşe düzenli olarak çağrılar yapıyor. Sormak istiyorum, Rosaları, komünist önderleri anmanın bugün bakımından önemi nedir?
Şimdi e, Güneş, e, bu konu önemli bir konu. E, şöyle yanıt vereyim. Yani şöyle düşünebiliriz. Tersinden bir soru sorarsak bu insanlar yüz üç yıl önce, yani Karl Liebknecht ve Rosa Luxemburg bin dokuz yüz on dokuz yılında katledildiler. Yani uzun bir süre düşünülürse, yani neden bu kadar süreye rağmen e, on binlerce insanlar sabahın erken saatlerinden itibaren bu mezarlığa geliyorlar. E, bu devrimcileri, komünistleri anıyorlar. Yani o kadar zaman geçmesine rağmen güncelliği neden? Çünkü e, şöylesi bir şey var. E, çünkü bu iki tane e, komünist önder e, çok büyük e, be-, e, bedeller e, pahasına çok büyük değerler bıraktılar. Ve bu değerler şu an halen bir çatışma halinden savunanlar ve saldırılar arasında bir çatışma halinde devam ediyor. Yani şöyle düşünmek gerekir. Alman burjuvazisi, yani dünya burjuvazisi e, Karl ve Rosa'yı katlettikten sonra e, şimdi şöyle yapıyor, yani bu burjuvazinin yöntemlerden birisi, bir büyük e, önderi katlettikten sonra ya da büyük önderleri katlettikten sonra ikinci adımı onların yaptıkları eylemin içerini boşaltma saldırısında bulunuyor. Yani böylesi bir saldırı var.
Bir diğer saldırı, yani her yıl yürüyüşe fizi, fiili saldırılar oluyor. Yani sal, devlet e, polis de saldırıyor, yürüyüşü engellemeye çalışıyor. Değişik e, gerekçelerle e, gözaltılar, tutuklamalar oluyor, terör estirmeye çalışıyor. Yani canlı bir e, yani komünizmi savunan güçlerle, devrimi savunan güçlerle burjuvazinin güçleri arasında canlı bir çarpışma var. Yani çok yönlü bir çarpışma var. Örneğin yani burjuvazinin bir saldırısı e, yıllar önce yani sos, e, Berlin'deki Sol Parti e, örneğin Stalin kurban sözde Sol, e, Stalin kurbanları heyk anıtı yaptılar. Yani bu örneğin bir saldırının bir parçasıdır. Ya da e, bugün reformizmi, savaşı, işgali temsil eden güçlerin onları sahip çıktığını iddia etmeleri bir saldırının parçasıdır. Yani çok yönlü bir saldırıyla karşı karşıyayız ve buna karşı e, bir yani bir irade çarpışması devam ediyor. Bu kadar süre geçmesine rağmen o, o büyük önderlerin e, değerlerine sahip çıkan güçlerle o onların değerlerine saldıran güçler arasında e, ciddi bir e, mücadele devam ediyor. Onun için şöylesi bir şey, yani komünistlerin e, bir araya geldiği, yani tek Almanya'da değil dünyanın birçok yerinde, yani Amerika'dan geliyor, Asya'dan geliyor komünistlerin e, bu değerlere sahip çıkmak için bir araya geldi ve sokakta buluştuğu e, bir momenttir bu Rosa yürüyüşü. E, Rosa yürüyüşünün şu önemi var. Yani şöyle, şu an bir e, teknoloji çağında yaşıyoruz. E, birçok birey şöyle düşünüyor. Yani diyor ki ben sosyal medyada bir klik yaparak, bir e, ifadede bulunarak tavır aldığını düşünüyor. Yani bu yürüyüş e, anlam, yani burada şu da oluyor, yani şu öylesi bir saldırı da var. İçin, içi, mücadelenin içini boşaltmanın bir yöntemi de e, insanların evde yaptıkları bilgisayar ve telefon klikleriyle mücadele ettiğini düşünmeleri. Yani ona karşı şu çağrı çok önemli. Yani orada olmak gerekiyor. Yani mücadelede saf olmak için fiilen e, kişi orada olması gerekiyor. Bireyler, devrimciler, komünistler orada olması gerekiyor. Bu çok önemli. E, yani birçok yönlü saldırılar, yani postmodern saldırılar var. Burjuvazinin güncelde yürüttüğü saldırıların çok yönü var. Ona karşı gerçekten e, cevabın bir önemli kısmı, yani sadece sözde değil, eylemde bir yerde olmak gereksimidir. Şimdi birçok birey şöyle düşünüyor. Diyor ki her yıl yapılan bir yürüyüştür. Ben niye her yıl gideyim? Yani ya da bir ritüele dönüştürüyor. Aslında komünistler ve devrimcilerin bir kısmı bu olayı bir ritüel olarak ele alarak kendileri de içini boşaltıyor. Onun için burada sadece burjuvaziye karşı mücadele çağrımız yok. Burada aynı zamanda kendisini devrimci gören, komünist gören güçlerin bunu bir ritüel olarak görmemek, bunu gerçekten e, aktif bir mücadelenin gereksinimi olarak görmek, şöyle düşünmek, yani ben orada olmam gerekiyor. Ben bu tavrı göstermem için orada olmam gerekiyor. Yani burada şu da önemli. Yani bir e, nevi devrimci e, romantizm de önemli yani. Bir nevi devrimci duygu dünyası da önemli. Yani duygular bütünleşmesi için birey öylesi yerlerde olması gerekiyor. Yoksa duygular, yani o duygu hissedilmeyebiliyor yani. Ondan sonra bir rutine dönüşebiliyor. Yani devrimcilikte erozyon böyle başlıyor. Yani bu şekilde başlıyor. Ee, şimdi şöylesi bir şey var. Bir diğer noktaya geçeceğim. Kısa tutmaya çalışıyorum. Biliyorum belli ne kadar sürem olduğunu. Ee, şimdi şöylesi bir şey var. Alman Rosa ve Karl ve Lenin üç tane komünist önder ve iki tane büyük devrimin lideri. Bir Sovyet devriminin lideri Lenin, bir de Alman devriminin lideri Karl Liebknecht ve e, Rosa Luxemburg. Yani o tarih moment bizim için çok önemli. Bu bin dokuz yüz on dokuz şöyle önemli. Alman devrimi başarılıya ulaşsaydı Sovyet devriminin düzeyi çok daha farklı bir düzeyde olacaktı. Yani şimdi Alman devrimini ne kadar analiz ettik? Bu dünya devrimine dönüşecek devrimler çağını bu yirminci yüzyılın başlarında Sovyet devrimiyle başlayan ve Alman devrimiyle devam etme olanağının e, yitirildiği bu devrimler çağını iyi analiz etmemiz gerekiyor. Yani bu devrim e, e, incelenmesi ve araştırılması gerekiyor. Bu devrimin e, çarpışmaları çok önemli yani. Şimdi şöylesi bir durum var. Bunu en iyi yapacak bizim gibi güçlerdir yani. E, sonuçta göç, göçmen olmamıza rağmen sınıf bilincimiz, e, bakış açımız güçlü olduğu için yani bizim de burada özel bir rolü var.
Hı hı.
Yani burada şu an güncele bir iki şey söylemek istiyorum. Ee, önemsediğim birkaç nokta güncel.
Toparlayabilirsiniz. Çok sevinirim.
Hı? Evet, güncele gitmek istiyorum.
Toparlayabilirsiniz. Zaman sıkıntımız var.
Tabii toparlayacağım. İki nokta önemli. Bu iki devrimcinin, yani bu devrimcilerin iki noktası önemli. Bir, savaş karşıtı tutumları önemli. Yani e, gerçekten tarihin en zor anlarında azınlık olmaları lazım. Kendi partilerinde de ciddi bir azınlık olmalarına rağmen doğruyu görüp, doğru tavır alıp ve çok ciddi bir mücadele yürütüp zafer, yani bir şekilde egemen olmalarını başarmak. Bu da yani e, emperyalist savaşa karşı kendi ülke burjuvazisini savunmamak, e, proletarya, iki tarafın proletaryasına çağrıda bulunmak. Bugün şundan dolayı güçlü, önemli. Almanya devre, e, siyaseti açısından önemli. Yani örneğin Ukrayna Savaşı'nda ciddi bir kafa karışıklığı var. Bir kısım e, Rusyacı olmuş, bir kısmın e, Ukraynacı olmuş. Yani yani sadece bu dönemin tutumlarına bakılsa bile bugün doğru yol bulunabilir. Bir, birincisi bu. İkincisi önemli olan nokta, e, en önemli bulduğumuz nokta, burjuvazi komünistleri katletmeye devam ediyor. Yani Lenin e, e, yaralandığı için daha erken vefat etti. Yani bir e, suikast saldırısına uğradı ve ondan dolayı ömrü kısaldı. E, Karl Liebknecht ve Rosa Luxemburg ise direktmen burjuvazi tarafından katledilen iki komünist önder. Bugün de yani benzeri durum, e, bir Bayram Namaz örneği var. Birkaç yıl önce öldü. Bir de e, Özgür Namoğlu'yla birlikte katledilen e, Zeki Gürbüz örneği oldu Rojava'da, e, Güney Kürdistan'da.
Yani bu örnekler şunu gösteriyor. Burjuvazinin komünistleri katletme men, e, saldırısı, devrimi yok etmek için, yenmek için saldırısı devam ediyor. Ve ondan dolayı yani bu durum güncel yani. Yani şimdi biz güncele cevap vermek istiyorsak tarihten aldığımız güçle cevap vermemiz lazım. Biz bu saldırılara bu eylemde de cevap vermemiz lazım. Ve bu yüzden de önemli.
Evet.
Yani düşüncelerimi böyle özetlemek istiyorum. Teşekkür ediyorum bize yayında yer verdiğiniz için.
Peki, ben teşekkür ediyorum Mesut aktarımların için.
Güneş.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Young Struggle bir dönem Young Struggle üyesi olan Komutan Fırat Neval ve M L K P M K üyesi Ahmet Şoreş için mesaj yayınladı.
Die Genossen Zeki Gürbüz mit Kampfnamen Ahmet Şoreş und Özgür Namoğlu mit Kampfnamen Fırat Neval sind am dritten Januar zweitausenddreiundzwanzig in Rojava unsterblich geworden. Sie sind unsterblich geworden durch den Angriff, einen, einen Luftangriff des türkischen faschistischen Staates mit Unterstützung des U S-Imperialismus. Der Schmerz über den Verlust der Genossen sitzt tief. Sie waren wirklich Genossen, die das gewidmete Revolutionärsein, die Generation der Siege für uns als Vorbilder versinnbildlicht haben, die sie gelebt haben wirklich. Als Jugendliche von Young Struggle ist uns beson-, hat besonders Özgür Namoğlu für uns eine besondere Bedeutung. Denn er ist ein Jugendlicher, der sich hier in Europa organisiert, seine ersten Schritte als Revolutionär gemacht hat. Er hat in Duisburg und Dortmund angefangen mit Jugendarbeiten, hat etliche Jugendliche organisiert und verschiedenste Arbeiten dort gemacht, sein ganzes, sein ganzes Leben, seine ganze Arbeit da reingesteckt, die Jugendarbeiten, die sozialistischen Arbeiten hier voranzubringen und neue Jugendliche für den Sozialismus, für den Widerstand zu begeistern. Özgür war, so erzählen viele Genossinnen, die ihn kannten, jemand, der sehr ruhig, aber sehr entschlossen war. Er war kein Mann der großen Worte, aber er war jemand, der, wenn er etwas gesagt hatte, genau wusste, was er sagt. Und wenn er etwas getan hatte, genau wusste, was er tat. Viele Genossen erzählen zum Beispiel eine Geschichte, wie er in der Schule vor seinen Mitschülern eine flammende Rede gehalten hat, als Bundeswehroffiziere in die Schule gekommen sind, um dort militaristische Propaganda zu machen. Er hat sich hingestellt, hat dagegen geredet, hat genau gewusst in Wort und Tat, was er machen wird, war sehr entschlossen. Und das, obwohl er niemand war, der sich jemals gerne in den Vordergrund gestellt hätte. Wusste er, wenn es notwendig ist, dann mache ich das. Mit seinem bescheidenen und einfachen Revolutionärsein hat Özgür wirklich alle Räume, in die er gekommen ist, beeinflusst.
Özgür ist ein Genosse, der alle Genossinnen, die ihn kannten, alle Menschen, die ihn kannten, durch diese Art beeinflusst hat, aber auch diejenigen, die ihn vielleicht nicht mehr kennenlernen durften, sind letztlich eine Generation von neuen Özgür, sind eine Generation, die beeinflusst wurde durch die Geschichten, die beeinflusst wurde durch das, was Genossen wie er, wie auch Genossin Ivana uns hier bei Young Struggle zurückgelassen haben mit der Arbeit, die sie gemacht haben. Wir wären nicht hier, wo wir sind, wenn wir nicht solche Genossinnen wie, wie Ivana oder wie Özgür gehabt hätten. Sie beiden sind besonders für uns Wegweiser durch die revolutionäre Verbundenheit, durch den Mut, der sie dazu gedrängt hat, letztlich ein Teil der Revolution in Rojava zu werden. Zu sagen, ich werde mein Leben hier in Europa zurücklassen, um mein Leben komplett der Revolution zu widmen, um mein Leben komplett der Verteidigung der Revolution zu widmen. Das ist etwas, was sowohl Ivana als auch Özgür uns mitgeben auf dem Weg, allen Young Struggle-Mitgliedern, aber auch allen sozialistischen, allen fortschrittlichen Jugendlichen hier in Europa. Özgür zeigt uns, und die Unsterblichkeit von Özgür zeigt uns einmal mehr, dass der Kampf äh, der für die Verteidigung der Revolution wirklich etwas ist, was nicht abstrakt ist, nicht weit weg ist, sondern ganz klar mitten in unserem Leben ist. Die Verteidigung der Revolution bedeutet, gegen den türkischen faschistischen Staat auch hier in Europa zu kämpfen, bedeutet, die Heuchelei der imperialistischen europäischen Staaten, die mit der Türkei zusammenarbeiten, die Krieg überall auf der Welt führen, die Kriege auch in Kurdistan gegen die Revolution führen, aufzudecken, diese Heuchelei aufzudecken und dagegen anzukämpfen. Für uns bedeutet Özgür einen ganz klaren Aufruf, alle Grenzen zu überwinden, ein grenzenloses Revolutionärsein zu entwickeln und seinem Weg zu folgen. Und es bedeutet, die Verteidigung der Revolution für uns zu einer Aufgabe jeden Tag zu machen, sei es hier in Europa, sei es an anderen Orten in der Welt, sei es direkt in Kurdistan, sei es direkt in Rojava. Überall müssen wir die Revolution verteidigen. Das ist die Aufgabe, die uns Özgür mit auf den Weg gibt.
Belçika Kızıl Yardım Örgütü de M L K P M K üyesi Ahmet Şoreş ve komutan Fırat Neval için mesaj yayınladı.
Le Secours Rouge de Belgique vous remercie de l'occasion qui nous est donnée de saluer la mémoire des cadres du M L K P Rojava, Zeki Gürbüz et Özgür Namoğlu, assassinés par une frappe de drone diligentée par les services secrets du fascisme turc. Beaucoup de choses semblaient les séparer. D'abord la génération, puisque près de trente ans d'âge les séparaient. L'un était originaire d'un village dans une région rurale, l'autre d'une métropole cosmopolite de plusieurs millions d'habitants. Le premier a fait toutes ses années de formation en Turquie, tandis que le second les a faites en Europe. Mais malgré ces différences, tous deux ont compris à quel point était nécessaire la lutte pour la libération des peuples de Turquie de toutes les formes d'oppression.
Et tous deux, avec cohérence et détermination, ont traduit cette compréhension en un engagement communiste et internationaliste, politique et militaire, de la plus grande qualité et de la plus grande intensité. Le fait que le fascisme turc ait déployé de tels moyens pour tuer précisément ses camarades est, comme on le dit en français, l'hommage du vice à la vertu. C'est une reconnaissance par l'ennemi lui-même des qualités révolutionnaires de Zeki Gürbüz et Özgür Namoğlu. Alors encore une fois, nous vous remercions de l'occasion de saluer leur mémoire et leur combat. Salutations révolutionnaires et solidaires du Secours Rouge de Belgique.
Ölümsüzleşen M L K P M K üyesi Ahmet Çoreş ve genç komutan Fırat Neval Hamburg ve Adana'da anıldı.
İşgalci Türk Devleti'nin saldırısında şehit düşen M L K P Merkez Komite üyesi Ahmet Çoreş ve M L K P komutanlarından Fırat Neval için anma etkinlikleri sürüyor. Almanya'nın Hamburg kentinde Demokratik Kürt Toplum Merkezi'nde etkinlik düzenlendi. Saygı duruşunun ardından konuşan M L K P temsilcisi, partimiz M L K P gözaltı, baskı, işkence ve suikastlere rağmen mücadelesine devam ediyor. Türkiye ve Kürdistan'a özgürlüğü ve sosyalizmi getirene kadar da devam edeceğiz dedi. K G Ö temsilcisi de genç komutanlarımızın izinden yürüyeceğiz, onların mücadelesini her alanda yaşatacağız dedi. Demokratik Kürt Toplum Merkezi adına yapılan konuşmada ise şehitlerimizin izinden mücadeleye devam edeceğiz denildi. Ölümsüzleşen M L K P M K üyesi Ahmet Şoreş ve M L K P komutanı Fırat Neval Adana'da da anıldı. Saygı duruşunun ardından yapılan konuşmalarda anılarını sonsuza dek yaşatacağız denildi.
L C Waikiki işçilerinin direnişi dördüncü gününde bugün beş işçi daha işten çıkarıldı.
Esenyurt'ta bulunan L C Waikiki deposunda Kuluh isimli Alman menşeli taşeron firmaya bağlı çalışan yedi temizlik işçisi patronun hak gasplarına ve ağır çalışma koşullarına karşı haklarını savundukları için kod kırk altı ile işten atıldı. İşçilerin işten atma saldırısına karşı DİSK'e bağlı Limter İş Sendikası öncülüğünde başlattığı direniş dördüncü gününde. Patronunsa işten atma saldırısı devam ediyor. Bugün beş işçinin daha işten atıldığı öğrenildi. L C Waikiki deposu önünde konuşan Limter İş Sendikası Genel Başkanı Kamber Saygılı şunları söyledi.
İşten atılan işçi arkadaşlarımız hakları için direnmeye devam ediyor. İşçiden, emekçiden yana, işçi dostu, emekçi dostu, tüm emekçileri, tüm kamuoyunu işçi arkadaşlarımızla dayanışmaya çağırıyoruz. S D Y iki mağazalarından alışveriş yapmamaya çağırıyoruz.
Limter İş Sendikası'na üye olan L C Waikiki taşeron işçilerinin talepleri şöyle: sekiz bin beş yüz liralık promosyon paraları ticket değil nakit ödensin. L C Waikiki işçileriyle aynı haklardan yararlanmak, L C Waikiki bünyesinde çalışmak, işten atılan işçilerin geri alınması.
Emek ve Özgürlük İttifakı on beş Ocak'ta Kartal'da gerçekleştirecekleri miting için İstanbul'un birçok yerinde çalışmalarını sürdürdü.
Emek ve Özgürlük İttifakı on beş Ocak Pazar günü savaşa, yoksulluğa, baskıya dur diyelim, birlikte değiştirelim şiarıyla İstanbul Kartal Meydanı'nda düzenleyeceği mitingin hazırlıklarını sürdürüyor. İstanbul'un birçok noktasında mitinge çağrı yapıldı. Sultanbeyli Meydanı'nda H D P Milletvekili Ayşe Sürücü ve İl Eş Başkanı İlknur Birol'un katılımıyla bildiri dağıtımı gerçekleştirildi.
Pazar günü saat birde Kartal'da mitingimiz var. Yoksulluğa, savaşa, baskılara dur diyelim ve hep birlikte değiştirelim.
Sultanbeyli halkı ve esnafı mitinge davet edildi. Kadıköy'de H D P Milletvekili Tülay Hatimoğulları'nın katılımıyla bildiri dağıtıldı. Esenler'de ise H D P Milletvekili Dilşat Canbaz'ın katılımıyla stand açıldı ve bildiri dağıtıldı. Bu arada İstanbul Valiliği Emek ve Özgürlük İttifakı'nın yaptığı başvuruya olumlu yanıt verdi. on beş Ocak'ta saat on üçte başlayacak miting için izin çıktı.
altmış beş yaşındaki Veysi Taş dün gece Mardin'in Artuklu ilçesinde küçük sanayi sitesinde bedenini ateşe verdi. Kaldırıldığı hastanede yaşamını yitiren Taş, İstasyon Mahallesi meydanında toprağa verildi. on iki Eylül faşist askeri darbesinde Diyarbakır hapishanesinde tutsak olan ve işkence gören Taş altı ay önce ikinci kez tutuklanmıştı. Veysi Taş bıraktığı videoda Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerindeki tecride karşı bedenini ateşe verdiğini kaydetti.
Ewla Apê Musa vedigot kî ez him bu dawanın him taniqiyim him saniqiyim. Ê me jî nefqan sîwî bi emrê me di vê rêyê diçû. Ev deh sal ez ji dawê qetiya me. Ev deh sal ez li vê derê li ser nigê xwe disekinim. Ê emrê min jî çûye. Ji ber wî hawî ez ê îşev canê xwe bidim ber êgir. Ez ê tecrîda İmraliyê protesto bikim. Jê pê ve ti amac gaya min tune ye. Ev çalakiya me ji bo Serokê Kurdistan Abdullah Öcalan in.
on yedi gündür adalet nöbeti tutan H D P, İmralı te- tecridi savaşı derinleştiriyor dedi. Tecride son verilmesini istedi.
Halkların Demokratik Partisi'nin Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın avukatlarıyla görüştürülmesi talebiyle Ankara'da başlattığı adalet nöbeti on yedinci gününde.
Wekî hûn dizanin Ve hevdeh roje nöbeta me ya edaletê heye.
Meclis Dikmen kapısındaki eylemde konuşan H D P Şırnak Milletvekili Hüseyin Kaçmaz, iki yıldır Öcalan'dan hiçbir haber alınamadığını hatırlattı. İmralı tecridinin Kürdistan ve Türkiye'ye yayıldığını kaydeden Kaçmaz, bu politikalar Kürt düşmanlığının bir parçasıdır dedi. H D P Milletvekili Hüseyin Kaçmaz, tecridin insanlık suçu olduğunu belirtti, çözümün anahtarı İmralı'da, iktidar bunu görmeli dedi.
İ H D İstanbul Şube Başkanı Gülseren Yoleri, Adalet Bakanlığı'nın hasta tutuklar için yayınladığı yeni genelgenin çözüm niteliği taşımadığını belirtti. Hapishanelerde yaşanan ölümler cinayet olarak tartışılmalı dedi.
İ H D İstanbul Şube Başkanı Gülseren Yoleri, Adalet Bakanlığı'nın hasta tutsaklara ilişkin çıkardığı genelgeyi değerlendirdi.
Hem hastalanmak kolay, hem de hastalandığınız zaman tedaviye erişemediğiniz için ya da sağlık hakkına erişemediğiniz için bu hastalıklarınız yaşamınızı tehdit eder bir boyuta kolaylıkla gelebiliyor ve hızla gelebiliyor. Bu da mahpusların cezaevinden tabutla çıkması anlamına geliyor. O yüzden de biz aslında birkaç yıldır tedavi edilebilir nedenlerle ya da önlenebilir nedenlerle mahpusların yaşamlarını kaybetmesi konusunu mahpus cinayetleri olarak tartışmak gerekir diye ifade ediyoruz.
Genelgenin yeni değil, iki bin altıda yayınlanan genelgenin güncellenmiş hali olduğunu söyledi.
Genelge e, Ceza İnfaz Kanunu'ndaki düzenlemeleri, yani bizim en çok işaret ettiğimiz, yeniden düzenleme yapılması gerekir dediğimiz maddeleri kapsamıyor. Cumhurbaşkanı'nın af yetkisi bakımından bir düzenleme içeriyor.
İ H D Şube Başkanı Gülseren Yoleri, bizim asıl beklentimiz Ceza İnfaz Kanunu'nda düzenleme yapılmasıdır dedi.
E, ilk haliyle karşılaştırdığınız zaman iki metin e, çok ufak ayrıntıların dışında birbirinin aynı. Yani bir ilerleme ya da bir gelişme ya da mahpuslar lehine bir iyileştirme e, var diyebileceğimiz e, önemli şeyleri göstermiyor bize.
on Ocak'ta gözaltına alınan gazeteci Sezgin Kartal tutuklandı. Kartal'ın tutuklanması protesto edildi.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde gözaltına alınan gazeteci Sezgin Kartal tutuklandı. Sabah saatlerinde Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne sevk edilen Sezgin Kartal, çıkarıldığı mahkemede örgüt üyesi olduğu iddiasıyla tutuklandı. Sezgin Kartal'ın çalışma arkadaşları, gazeteciler ve Alevi kurumları adliye önünde açıklama yaptı. Eylemde ilk sözü Gazeteci Dayanışma Ağı'ndan Atakan Sönmez aldı.
Yıllardır özgür gazetecilik yapmak için, özgür basın adına aslında sizlerin, halkın haber alma özgürlüğünü, o hakkı savunuyor ve bunun için susturulmak isteniyor. Muhakkak bu ülkede gerçek gazeteciler, hakikat bir gün galip gelecek.
A B F Genel Başkanı Mustafa Aslan, gerçeği yazan gazetecilerin susturulmaya çalışıldığını söyledi.
Bu ülkeyi yönetemez hale gelen iktidarın son çırpınışları. Bu son çırpınışlarına karşı bizim dayanışmayı ve mücadeleyi büyütmemiz lazım.
H D P İzmir Milletvekili Serpil Kemalbay da Sezgin Kartal'ın tutuklanmasını kınadı.
Özgür basın çalışanlarını kriminalize etmeye çalışıyor. Sezgin Kartal özgür bir kalem, bütün zorluklara karşı özgür basın çalışmalarını yürüten buradaki değerli basın emekçileri gibi.
H B D H Hrant Dink milisleri Ankara'da saray iktidarına destek veren bir fabrikaya sabotaj eylemi düzenlediklerini açıkladı.
H B D H Hrant Dink milisleri Ankara'nın Kazan ilçesinde bulunan Saray Keresteciler sitesinde bir fabrikaya sabotaj eylemi düzenledi. on bir Ocak günü gerçekleştirilen eylem sonucunda yanıcı madde üreten fabrikanın kullanılamaz hale geldiği belirtildi. Eyleme ilişkin açıklama yapan H B D H Hrant Dink milisleri, işgalci Türk Devleti'nin katliamlarını sürdürdüğünü kaydetti. Açıklamada şunlar belirtildi. Ermeni halkın yiğit evladı Hrant Dink'i katleden de bu devlettir. Ahmet Şoreş ve Fırat Neval yoldaşları katleden de bu devlettir. Bu katliamlar bugün A K P M H P faşizmi eliyle sürdürülmekte ve her katliamda onların parmağı bulunmaktadır. Eylemimiz bu nedenle faşist Türk Devleti'nin geçmişten başlayarak Hrant Dink'i ve daha nicelerini katletmesi nedeniyle ve bugünse Rojava'da, Başur'da düzenlediği suikast eylemlerini protesto amacıyla gerçekleştirilmiştir. Faşist katliamlardan hesap sorulmadık tek bir günümüz bile kalmayacak.
Maden ocağına işgal eyleminin sürdüğü Lützerath köyüne polis zorla girdi. İşgal eylemi yapan iklim aktivistleri saldırıya direnişle karşılık verdi.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Lützerath köyüne maden ocağı yapılmasını engellemek için işgal eylemi yapan iklim aktivistleri polis tarafından zorla çıkarılıyor. Bölgeden sorumlu Aachen Emniyet Teşkilatı tarafından yapılan açıklamada bölgenin çitlerle ablukaya alındığı belirtildi. Aralarında Young Struggle üyelerinin de olduğu iklim aktivistleri polis saldırısına direnişle karşılık verdi. Lützerath Yaşıyor girişiminin sözcüsü insanlar kalmaya, dayanmaya ve ağaçlarla yapıları korumaya son derece kararlı açıklaması yaptı. Aktivistler Aachen, Köln ve Mönchengladbach kentlerinin ortasında yer alan Lützerath köyünün tümüyle tahliye edilip altında bulunan kömürün Garzweiler madenine dahil edilmesi planına karşı çıkıyor. İklim aktivistleri Almanya'nın enerji güvenliğinin teminat altına alınabilmesi için buradan çıkacak kömüre ihtiyaç olmadığını belirterek enerji devi R W E'nin Lützerath'ı yok edeceğini kaydediyor. Lützerath, Almanya'nın tamamında iklim koruma aktivistleri için çok önemli bir sembole dönüşmüş durumda.
Haber bültenimizin sonuna geldik ancak yayınımız saat başında devam edecek. Hoşça kalın.